Bir insan bir hayvana bu işkence yapamaz yani. Yani üzüldüm. Jandarma haber verdi. Kız kardeşiniz hastanede. Hemen acilen bir gelin dedi. Biz de gittik. Görülen her şey ortada gördük. Kendimizi zor tuttuk orada. Polisler dedi hiçbir şey yapmaya gerek yok. Adalete bırakın. Biz adalete bırakıyoruz. Sonuna kadar da savunacağız. Gereken neyse yapacağız yani. Kardeşimiz zaten durumu ortada. Her tarafı morluk, şişik, kırık, kafatası kırık, kolu kırık, bacağı kırık. Günlerce işkence yapılmış. Kardeşimiz bunu söylüyor yani. İşte beni tehdit ediyorlar. Bir şey dersen ailene seni öldürürüz, aileni yok ederiz. Günlük işkencesini yapıyorlarmış yani. Biz görüşünce hiç öyle bir şey demiyordu yani. İyiyim, ailem iyi, kaynanam iyi, kayınpederim iyi. Ama şimdi öyle demiyor. Her gün hepsi ayrı ayrı işkence gördürüyor. Abdullah Gezici bir anneannem diyor şey yapmamış, şiddet göstermedi yani. İyi davranıyordu. Geri kalan herkes işkence yapıyormuş yani günlük.
Peki siz kardeşinizi nasıl getirdiniz buraya?
Kardeşimiz jandarma herhalde muhtarın oğlu jandarma haber vermiş. Jandarma hastaneye atınca jandarma bizi arayıp biz hemen apar topar Antalya'dan Erzincan'a gittik. Orada da şey yapmışlar, tehdit etmişler. Davacı olma, davacı olursan aileni yok ederiz. Orada davacı olmamış. Biz gittiğimizde tekrar davacı olduk. Savcı Bey'le görüştük. Bütün evrakları, işlemlerimizi yaptık. Antalya'ya geldik. Dedik hastamızla bir uğraşalım, hastamız bir kendine gelsin. Ona göre şey yaparız.
Şu an Emine Hanım'ın durumu nasıl?
Şu an ameliyatta, yoğun bakımda olabilir, ameliyatta olabilir. Tam olarak bilemiyoruz. Bekliyoruz yani.
Fotoğrafı geldi. Fotoğrafı gelince ben şok oldum. Çünkü 8 aylık bir gelin, evlenmişin, görücü usulü olduysa da nasıl olduysa da. Fakat ne mantıktır? Yani insan insanlık dışı. Yani insanlık dışı bir olay. Çünkü insanın insana yapamayacağı şiddeti görmüş. Yani bir yılan ağzına sokmalar, affedersiniz domuz eti yedirmeler, ot yedirmeler, ahıra kilitlemeler, koyunları otlatmaya gidince aralarını alıyorlar kimse görmesin, belli olmasın. Yani ne hikmetse demek ki görecek günü varmış ki kendini atıyor muhtarın evine. Kurtarın beni. Ki oradaki insanlar öyle tehditler etmiş ki artık insanlara nereden geldiğini bile söyleyemiyormuş. Yani artık adalet nasıl bunu ailece bunları serbest bıraktı biz bunu anlamıyoruz. Yani suç toplu olarak yapılmış, organize suç yapılmış fakat tek eşini almaları yani bu adaletin birazcık zayıf olduğunu gösteriyor. Biz yani öyle gördük. O kadar haberleri izliyorduk, o kadar vahşet görüyorduk. Biz bunun gibi vahşet görmedik. Ki biz bunları gerçekten insan biliyor. Kumluca'ya gitseniz bunlara derler bunlar dört dörtlük bir aile nasıl böyle bir şey yapıyor? İnsanlar inanamıyor.
Şu anda Kumluca'da bile şok etkisi yaratmış. İnsanlar İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, her yerden bizi arıyorlar nasıl böyle bir şey olabilir diye.
Telefonla konuştum, onu kocasını aradım. Dedim kardeşime biraz ver konuşayım dedi. Tamam dedi. Saat 6 gibi aradım. Dedi abla dedi ben yemek yapıyorum. Benim kayınpederlerim, görümcem hepsi işe gitmişler. Ben odadayım dedi. Halbuki kilitlemişler. Telefon elindeymiş, konuşuyormuş. Tırnağına pense katmışlar. Ablana bir şey dersen çekeriz, çekmişler zaten. Morarımız görürsünüz zaten. Defacalarla onu ahara bağlamışlar. Güneşte ağaca bağlamışlar. Kimse görmesin, duymasın. Ottan başka bir erzak bir şey ağzına girmemiş. Onlar meyve yiyorlar, karpuz, kavun. O gitmiş arkalarında kabuğunu soyarak çöpten çıkartırken yıkarken yiyormuş. Su bulamamış, çeşme suları yokmuş. Yağmur yağarken yağmurun altında bir tane tas koymuş, o çamur suyu içmiş. Diyor ne çektim ne çekmedim kimse bilmiyor diyor. Görümcem diyor yılanı öldürürken diyor az dirili canlı diyor. Yılan ağzıma sokuyor, beni ağaca bağlamışlar, kıpırdamıyorum, elimi vuramıyorum diyor. Yatıyor şimdi hastanede. Geceleri ben onun başındayım. Yapmayın yapmayın ya, yeter bırak diyor. Çilik çilike kaldırıyorum. Emine, Emine, Emine diyorum, yeter diyorum, ne oldu? Bir şey olmadı. Rüya görüyor. Hala da o hayalleri üstündedir. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi ameliyatadır, çıkar mı çıkmaz mı da bilmiyorum. Ama Allah bırakmasın, siz de Allah'ım kurban olayım. Bu davayı da yere bırakmayın. Bilmiyorum artık ne diyeceğimi de.
Yapacak bir şey yok. Artık gerisi adalete kalmış.
Pamuk mu? Getir onu buraya ya. Bunu mu? Ha. Getir. Başka yok mu? Yok, yarısını alırım ya.